Süper bir savunma yaptılar.
Sosyal Güvenlik Kurumu herhangi bir savunma yapamadı.
sekiz bin yetmiş yedi lira, bugünkü karşılığı bunun yirmi bin lira gibi bir açıklama yaptı.
Mahkemeye bu davanın emekliler için son umut olduğunu.
Son dakika emekliye sekiz bin yetmiş yedi lira bugünkü değeriyle yirmi bin lira getirecek davada duruşma bitti. S G K savunmasını yaptı. Davanın içerisinde bu davanın emekli lehine kazanılması ile ilgili kritik bir detay var. S G K müşaviri Dilek Ete davaya katıldı. Neler olduğunu anlattı. Ali Bey neler olduğunu ve Seyfettin Çilesiz neler olduğunu bu video içerisinde sizlere kısaca anlatıyor. Şimdi ne yaşandı onlarla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Fakat bu gibi konuların daha büyük kitlelere ulaşabilmesi ve ciddi bir kamuoyu oluşabilmesi için videoyu beğenmeyi, konular hakkındaki fikirlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Buyurun.
on beş gün içinde karar açıklanacak ama ben, bende bıraktığı etki yarı yarıya, yani yüzde elli Anayasa Mahkemesi'ne gitme kararı çıkabilir, yüzde elli reddolabilir.
Hı hı.
Ve sana anlatayım durumu.
Hı hı.
Şimdi dokuz elli beşte e, dava başladı.
Buyurun.
Sayın Seyfettin Çilesiz ve avukatı Ali Erdem Gündoğan bence kayıtlara geçebilecek süper bir savunma yaptılar. Mahkemenin verdiği karar on beş gün içerisindeki idare mahkemesi hep böyle yapar. on beş gün içerisinde kararını açıklayacak. Bendeki intiba yarı yarıya diyebilirim. Reddedebilir, Anayasa Mahkemesi'ne götürebilir. Peki bu davanın içeriği neydi? Davanın içeriği şu. Biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılında sekiz bin yetmiş yedi lira tüm memurlara seyyanen artış verdiler. Aynı artışın memur emeklilerine de mevzuat gereği verilmesi gerekiyor. Çünkü memur ve memur emeklileri toplu sözleşmeden kaynaklı artış alıyorlar. Bunun memur ve memur emeklilerine verilmesi gerekirken kanunda bir madde değişikliği yaparak ilk defa, Cumhuriyet tarihinde ilk defa memur emeklilerine bu verilmedi. Memur emeklilerini de temsilen Sayın Seyfettin Çilesiz, hepimizin kamuoyundan tanıdığı, daha önce TÜİK'e de dava açmıştı. Bunu idare mahkemesine götürdü. İdare mahkemesinden talep şu, diyor ki idare mahkemesine Seyfettin Çilesiz, bu anayasanın eşitlik ilkesine, e, hukuk e, devleti olma ilkesine, e, adalete, e, memur ve memur emekliyi birbirinden ayırmasına, hepsine itirazımız var diyor. Bunu Anayasa Mahkemesi'ne taşıyın ki adalet gerçekleşsin. Çalışanla emekli arasında bugüne kadar toplu sözleşmeden kaynaklı verilen farkların seyyanen fark olarak verilmemesi bir eşitliği emekliler arasında ve memur emeklileri ve me-, e, emekliler arasında düzeni bozdu diyor. Diğer yandan şu anda siz bu kararı verirken Sayın Seyfettin Çilesiz aynen şöyle söyledi. Siz bu kararı verirken hukuka uygun olarak kalkıp bu davayı reddedebilirsiniz. Ee, başkanlık makamı olarak, idare mahkemesinin başkanı olarak. Ama bu verdiğiniz karar hukuka uygun olsa bile adil bir karar olmayacaktır. Binlerce emeklinin yaşadıkları mağduriyeti gidermek adına bugün emekli olan ve bundan sonra emekli olacak memurların haklarını korumak adına bu kararı vicdanla Değerlendirmenizi istiyorum dedi. Sayın Seyfettin Çilesiz bu arada sağlık sorunları yaşıyor.
Hı hı. Evet.
E, davada da konuşurken de öncesinde de sonrasında da gerçekten o rahatsızlıklarına rağmen teklemeden, eksiksiz, hatasız talebini e, güzel bir şekilde açıkladı.
Ge-, ge- Şeyi sormak istiyorum. S G K ne savundu? Yani S G K'nın savunmasını dinleyebildiniz mi? Orada nasıl bir savunma içerisinde oldular?
E, ben şimdi bakın duruşmaya altı kişi alacağız dediler. Biz e, yan yana sıkışarak sekiz dokuz kişi girdik.
Hı hı.
Kapı açıktı.
Hı hı.
Kapının önünde de şimdi size gösterdiğim emeklilerin çoğu sırayla vardı.
Hı hı. Evet.
Ama ben duruşmada Sayın Vekilim Salih Bey'in yanında oturuyordum ve bütün duruşmayı başından sonuna kadar dinledim. Karşı tarafın avukatı, yani Sosyal Güvenlik Kurumu'nun avukatı Serap Hanım isminde bir avukat sadece şunu söyledi.
Hı hı.
Dilekçelerimizle itirazlarımızı yazdık. E, açılan dava e, hukuka uygun olarak e, S G K'nın verdiği kararların e, dışında bir taleptir. Hukuka uygundur uygulama. Memur emeklilerine hukukta bilmem kaçıncı madde, artık o maddeyi de bir sonraki yayına kadar aklımda tutarım, dinleyelim derken maddeleri unuttuk. Bu maddelere uygundur.
Evet.
Dolayısıyla davanın reddini talep ediyoruz dedi. Yani sadece iki cümle kurdu. Halbuki avukat Ali Erdem Gündoğan kanun maddelerinden yola çıkarak açıklama yaptı. E, ve sevgili Murat dedi ki, e, altını da doldurarak açıklama yaptı avukat Erdem Gündoğan. Danıştay'a daha önce e, bir hakim dava açmış. iki bin yirmi yılında yine Sosyal Güvenlik Kurumu ve e, mevzuat gereği sadece birinci derece hakimlere e, verilecek olan zammı Yargıtay ve Danıştay hakimlerine vermişler. Diğer hakimlere e, vermemişler. Bir artış yapılmış.
Hı hı.
Sadece birinci derece hakimlere demişler ama e, uygulamada Sosyal Güvenlik Kurumu sadece Yargıtay ve Danıştay hakimlerine vermiş. Bir hakim de bunu dava konusu yapmış ve dava Anayasa Mahkemesi'ne taşınmış ve davayı kazanmış bu hakim. Ee, Sayın Avukat Ali Erdem Gündoğan da dedi ki eşitlik ilkesi başta olmak üzere dedi geçmiş uygulamalarda Danıştay'a gidilerek e, açılan e, bu dava gibi bizim davamız da birebir uyuşuyor dedi.
Hmm.
Ve bu kararı mahkeme esnasında, bu Danıştay'ın kararını elden hakime uzat. E, mahkeme dosyamıza eklemedik, şu an elden vermek istiyorum dedi. Onu aldılar ve kayda geçtiler. Dolayısıyla birebir aynısıdır. O yüzden bu haklı davamızın kabulünü ve Anayasa Mahkemesi'ne gitmesini istiyoruz dedi. Mahkeme on beş gün içerisinde
Mahkemeden bir yorum, mahkemeden bir yorum yok değil mi? Sadece savunmaları aldı yani orada.
evet herhangi bir yorum yapmadı. Üç kişilik, bir tanesi bayan, ikisi erkek, başkan da erkekti. Yürüttüğü yani davada üç kişiydiler. Paylaşırsanız.
Duruşma yapıldı. Mahkeme on beş gün içinde kararını açıklayacak. Duruşma gayet güzel geçti.
Sosyal Güvenlik Kurumu herhangi bir savunma yapamadı. on beş gün içinde kararı bekliyoruz, umutluyuz. İyi yayınlar.
Mahkemeye e, bu davanın emekliler için son umut olduğunu, Anayasa Mahkemesi'ne eğer mahkeme dava açarsa iptal edilebileceğini ve emeklilerin de yeni düzenlemeyle açlık sınırının bir tık üzerinde maaş alabileceklerini ifade etti.
Hı hı.
Bunu bu konuda mahkeme on beş gün içinde karar vermek üzere duruşmaya son verdi. Biz de heyecanla, merakla bekleyeceğiz.
Telaffuz edildi peki?
Emeklinin ölüm fermanını kaldırır inşallah mahkeme.
Ne, ne kadar ben söyleyeyim onu. sekiz bin yetmiş yedi lira, bugünkü karşılığı bunun yirmi bin lira gibi bir açıklama yaptı e, mahkemede Ali Erdem Gündoğan.
Hı hı.
O günün sekiz bin yetmiş yedi lirası iki bin yirmi üçte, bugün yirmi bin lira ve dört yüz bin lira e, memur emeklisinin alacağı var Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan gibi bir açıklama yaptı. Ali Erdem Gündoğan'ın savunması içerisinde bu e, rakamlar da vardı. Bu arada Salih Bey burada, Sayın Vekilimiz.
Hımm.
Bu, bu bir hak mücadelesi e, başladı, e, devam ettireceğiz. E, tabii bu ilk duruşmaydı. İlk duruşmada elbette sonuç beklemiyorduk. Fakat e, hem Seyfettin Bey hem de avukatımız e, Ali Bey e, Anayasa Mahkemesi'ne konunun götürülmesini, norm denetimi yapılmasını talep ettiler.
Hı hı.
Mahkeme bu talebi değerlendirecek. Umarım bu talebe olumlu karşılık verir ve konu Anayasa Mahkemesi'ne götürülür. Orada da bu konunun takibini hep beraber yaparız. Mücadele yapmak, e, mücadele vermek bizim görevimiz. Bu mücadeleyi e, ayakta tutmak bizim e, görevimiz. Bütün emeklileri yalnız bu mücadelede Seyfettin Bey'in açtığı bu davada hep beraber bunu takip etmeye, buna destek olmaya, hep beraber mücadeleyi birlikte vermeye çağırıyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Sayın Vekilim, ben de çok teşekkür ediyorum. Hemen hemen emeklilerle ilgili her alanda olmaya çalışıyorum. Siz hep oradasınız.
Evet.
Daha bundan on gün önce yine Yurttaş Birliği'nin emekliler mitingindeydiniz.
Evet, evet.
Minnet duyuyorum. Hem bir emekli olarak hem de bu konuda koşan bir dernek başkanı olarak çok sağ olun.
Çok sağ ol. Çok sağ ol. Hep beraber, hep beraber. Ben de size, ben de size teşekkür ediyorum.
İyi ki varsınız. Ee, sağ olun, hoşçakalın.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Çok... Ali Erdem Gündoğan, Murat Bey, e, üç tane genç e, avukat arkadaşımızla katam kadro davadaydılar.
Buyurun.
Duruşmadaydılar. Ee, onlara da çok teşekkür ederiz. Pırıl pırıl genç avukatlar.
Onlara da teşekkürlerimizi sunarız. Hı hı.
Gerçekten bir emek veriyorlar. Ee, bu davada yarı yarıyayım. Yani Anayasa Mahkemesi'ne gönderebilir, reddedebilir. İnşallah Anayasa Mahkemesi'ne gönderir.
Yani Hı hı.
Bu kadar emek boşa çıkmaz.
Hı hı. Burada biraz, e, yani şöyle, sizin mahkemede aldığınız izlenimlerde daha önce kazanılmış olan dava konusu birazcık daha bunu güçlendiriyor, bu durumu güçlendiriyor sanırım.
Evet, ben avukat Ali Erdem Gündoğan'ın savunmasını çok beğendim. E, çünkü hani şimdi ben de e, belki bir sonraki yayında çok daha detaylı notlarımı da aldım aslında kanun maddelerinden bahsederken. O verdiği Danıştay kararı birebir aynısı dedi ve o kararı uzatması bence çok etkiliydi.
Öncesinde vermemesi de çok doğru bir karardı. Çünkü bazen karşı taraf S G K'nın avukatı e, verilen evrakları görüp ona göre kendisi de bir çalışma yapabiliyor. Dolayısıyla bu kararda e, karşı tarafın bir dilekçe vermesine de gerek kalmadan mahkeme esnasında uzatması da çok yerindeydi. Hem savunma hem davanın işleyişi açısından bence umutlu bir dava. Ben umut görüyorum davanın içeriğinde.
Peki şunu Şunu sorayım, e, oraya katılanlarla konuşuyorsunuz. Nasıl bir hava var? İnsanlar ne düşünüyorlar? Ne hissediyorlar? Yani bizim izleyicilerimizin yorumlarından da anlamaya çalışıyoruz ama hani oradaki hava nasıl yani?
Şimdi
Onu da bir duymak isterler illaki.
ya öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şehir dışından çok gelen var. Bu Ankara'da bir ölü toprağı var gerçekten. Ankara'nın memurları, memur emeklileri neden burada değiller? Çünkü bugün memur olan da yarın memur emeklisi olacak. Hadi memurlar gelemiyorlar. Memur emeklileri neden gelemiyor? Anlamıyorum. Şehir dışından çok gelen var. Bakın Ankara çok soğuk. Ben içimde kalın olmama rağmen ellerim buz tuttu. Yani eldivensiz durulacak gibi değil. İnsanlar şehir dışından gelmiş. İçlerinde Astsubay Emekliler Derneği var. Hani onlarla konuşabiliriz. Biz Emekli ve Emekçiler Derneği olarak geldik. Ben İzmir'den geldim. Bir grup İstanbul'dan geldi. Yani veteriner hekimlerini temsilen dernek başkanları var. Ama burası dolup taşmalıydı.
Sunuyoruz. E, gerçekten e, gerçekten emeklerinize teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Buradan Ankara'dan selamlar.
O soğukta, o e, süreçte siz de şehir dışından gittiniz. İzleyicilerimiz bilmiyor olabilir.
Çok teşekkür ediyorum ben de.
Çok sağ olun.
Ellerim dondu. İznini istiyorum.
Çok çok sağ olun.
Dönünce yine görüşürüz.
Teşekkür ediyoruz.
Bugün dönüyoruz.
Tamam.
Hoşça kalın.
Evet değerli izleyenler, davadaki süreç gerçekten kritik. Karşı savunmalar alındı. Hem S G K hem Seyfettin Bey, Ali Erdem Gündoğan'ın savunmaları alındı. on beş gün içerisinde mahkeme bir karar verecek. Konularla ilgili seyyanen zam konusu da gündemde durmaya devam ediyor. Biz yine yeni gelişmeler oldukça sizlerle paylaşacağız. Şu hatırlatmamızı yapalım. Bu gibi konuları kamuoyunda daha geniş kitlelere yaymaya çalışıyoruz ki sadece emekliler için değil, emeklilerin dışında farklı kitlelerin de desteğini alabilmek oldukça kıymetli. Sizden ricamız videoyu beğenmeyi, konular hakkında neler düşünüyorsunuz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.